Emeğinize sağlık. Kadını emekçi gördüğünüz için.
Ne mutlu ki bize böyle güzel bir yerlere, mekanlara sahibiz ve bunları da biz sizinle paylaşabiliyoruz.
Bu sizin hediyeniz keçeden. Bu da sizin evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Mutluluklar diliyorum bir ömür inşallah.
Bol bol güzel satışlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnunum ben. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Güzel bir hizmet bu.
Kadının emeği paha biçilmez yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok memnunuz. İnşallah devamını büyüyerek bekliyoruz başkanlarımızdan.